Evet dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa yoldan mockup nasıl yapılır onu anlatacağım. Şimdi grafikerlerin meşhur sitesi Freepik'e giriyoruz. Grafikerlerin en önemli şey zamandır. Zamanımızı iyi değerlendirmemiz lazım. Çünkü hızlı olmamız lazım. O yüzden böyle siteleri kullanmamız lazım. Şimdi biz ne istiyoruz mesela? Logo mockup'ı. Hani logo ile ilgili. Logo mockup diyelim mesela. Logo mockup yazdık. Şimdi sol tarafta seçenekler var. Mockup'lar Photoshop'la olur arkadaşlar. Photoshop'u seçiyoruz. P S D. Buradan da tabii ki beleşi seçiyoruz. Tabii size kalmış. Para vermek istiyorsanız. Şimdi buradan e, seçelim bir tane. Şunu seçeyim mesela. Free download. Şimdi bunu indirdik. R A R dosyasını açtık. Masa üstüne attık. Sadece P S D dosyasını alsanız yeterli. P S D dosyasını açıyoruz. Şimdi tabii ki de bunu açmadan önce şimdi göstereceğim ben. Ee, yaptığınız logoyu P N G formatında kaydetmeniz lazım. Bir de logo tek renk olması lazım. Yani tek renk siyah halinde olması lazım. Çünkü buradaki kişi ona göre çalışıyor. Şimdi göstereceğim. Şimdi bunu açtık. Mesela ben daha önceden şöyle yapmıştım. Şöyle bir rastgele logo yaptım. Siyah renkte P N G olarak kaydettim. Şimdi bunu açtık. Şimdi burada bize zaten yazmış. Demiş ki place your design, yani dizaynını buraya koy, tasarımını buraya koy. Yani buna, yani diğerlerine hiç bakmadan direkt buna çift tıklayıp, yani resmin üstüne, şuradaki e, smart objenin üstüne çift tıklayıp direkt bu çıkıyor. Çok basit. Direkt bunun gözünü kapatalım. Direkt bizim logoyu buraya sürüklüyoruz arkadaşlar. Logoyu buraya sürükledik. Büyüttük. Enter ve C T R L S. Direkt üstüne kaydediyoruz. Direkt üstüne kaydediyoruz ve olay çözülmüş oluyor. Aslında basit yani. Ama burada kullandığınız logoya göre değişiyor. Mesela fotoğraf olsaydı e, olmazdı. Çünkü buradaki adam ona göre çalışmış. Tek renk P N G, P N G'ye göre. Mesela başka bir tane indirelim.
Şunu indirelim mesela, nasıl olacak? yüz kırk bir megabaytmış. İyi, burada hızlandırırım videoyu. Arkadaşlar bu arada e, Twitch kanalım var. Murimm. Oradan yayınlarımı izleyebilirsiniz. Logom bu. Oyun yayınları açıyorum daha doğrusu. Hangisiydi? Basit. Şimdilik bunu masa üstüne attık. Açalım bunu da. Aynı işlemleri bunda da yapabiliriz. Direkt burada yazmış Your Design Here. Buraya tıklıyorsun. Bunu kapatıyorsun. Buraya logonu koyuyorsun. Logonu kendine göre ayarlıyorsun. Mesela bu logo bak buna uymadı. Mesela şu soldaki logom üstte olması lazım. Mesela buna göre. Ama şimdilik göstermelik böyle yapıyorum. Üstüne kaydettim. Direkt böyle yaptım mesela. Tabii sen logonu ona göre koyacaksın, renklendireceksin falan filan derken ona göre koyacaksın. Videoluk da bu kadardı. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.